Tomb İllam siktim öldü şeytanım Ghost Rider ülkenin gündemi Bugün seksi gibi gördüm kendime Biraz ondan ötürü böyle bir giriş yapmak istedim Bir saat önce uyandım Formayla uyumuşum ben niye babamı dövüyorum ya? Bugünkü içeriği hala da size fark ettirmedim. Bir tahmin edebilir misiniz? Bir oyun. Bir oyun. Korku oyunu değil. Hentai değil. Porno değil. Ben böyle bir adamıyım beyler. <laughs> Oğlum geri vites yok arabada. Ananı Tommy, Tommy. Telefon tuğla mı amına? Bana bağırma Tommy. seni kaldırır siker öldürür. <laughs> dolap benim dolap herhalde amına koyayım. Ananı sikeyim oyun patladı. Merhaba. Merhaba iyi akşamlar. Müzisyen misiniz? Müzisyenim. Ne şarkı mı söylüyorsun? Ya, ya okuyorum. Karekot okuyorum da şimdi okuyamam. Kare... Müsaade değilim. Karekod mu okuyorsunuz? Evet, kareko. Cezalı pek... Geyirdiniz mi? Yok ya, lamba var. Ya bırak lan bu işleri! Lamba mı giyirdin? Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk, merhaba. Yaşınız kaçıdı? 29 idi. Ben kaç yaşındayım? 31. Hocam, dayanamıyorum zina yapacağım. Öyle benzettim. Ahmet, beni Hüsamettin mi? Efendim? Koltuktan geldi bu arada özür diliyorum. Çalışıyor musunuz? Yok. Ne iş yapıyorsunuz? Yayıncıyım. O zaman çalışıyorsunuz. Ha evet. Evet. Koltuk. Donate sesin o mu? Donate sesi değil. Benim donate sesim şöyle bir şey. Donate bir ses. Bir şey diyeceğim. Gerçek... 15 TL atmış. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket basın. Hafız Hoca emekliyim o. o emekliyim ama girer mi? Oo! Oh! Hatırladın mı beni? Cinli hikaye var mı dayım? Hocam. Hatırladın mı beni hocam? Evet. Hiç görmedim ki sizi hiç. Yok hayır daha önceden sizinle bir muhabbetim olmuştu benim. Siz hafız mısınız abi? Elhamdülillah kaç sene önce? Yok ya bu sene bu sene bir ay geçmedi üstünden. Ben evlenmezdim kaç sene bu taraftayım? Hmm. Dışarıdayım. Cezalı PK var mı? Var. Ciddi mi? Cezayı söylemedim ama direkt kabul ettim bak. Sokakta yürüyen birine p**k atacaksın. Ne? Sen anneni mi dövüyorsun? Abi arkadaş tanımıyorum ben. <laughs> Ceza işini nasıl yapacağız? Ne? Beyefendi bir insana benziyorsunuz. Çok teşekkür ederim. 2000 <laughs> Şimdi hani Allah kitap unutuyorlar ya herkes bir evzi besmeyi Bismillahirrahmanirrahim demeye başladı yani şu an. Kerim Can Durmaz ne yapıyor? Ya? Tamam e, şu soğuk espri yaptığında beni hani böyle rezil ettiğin yeri almasa. Ya niye rezil <laughs> olacaksın kızım zaten kadınların k**k <laughs> olmadığını cümle alem biliyor. abi. Kadınlar komik değil mi? Yani çok da komik değil şimdi. Kahka. O zaman niye sabahtan beri gülüyorsun? Var mı bir isteğin be herzim benden? Gezegeni... Var Var Karı istiyorum Halloween, bu halloween bir tane isteğim var Sen de benim yaptığım Lan şu anamı sustur gelir Oğlum şu mikrofona üfleme artık rica ediyorum domuz gibi nefes alma ne orospu Konuş bakayım şimdi sesin nasıl geliyor Bana mı diyorsun? <laughs> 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 Neyce konuşuyorsunuz lan siz? Biz, e, <laughs> e, <o, Gülüyor> abi, Ne bakınıyon oğlum? Ne bu saç sakal? Yayında mısın şu an? Yayındayım evet. O zaman bay bay. Niye? Ben utanıyorum <laughs> sevmiyorum. Ama bakımları. seni çok sevdiler. Ama sana aşık olanlar vardı. Ah be. O zaman <laughs> Vallahi var ya. Hayır diyorlar bak. Çok ünlü bir yayıncı değilim zaten. Aşk kadın diyorlar, aşk kadın. Taşları çok güzelmiş, kalsın diyorlar. Ne vallahi. <laughs> Kaç yaşındasın? Küçüğüm ben ya. <laughs> Sen hala bekliyor musun? Tabii canım sizi hayatımın sonuna kadar beklerim. Ne iş yapıyorsunuz? Ben temizlik işiyle uğraşıyorum. Kimi temizliyorsunuz? Çok sevimli bir kadınsınız ya. Çok teşekkür ederim. Sen çok hoşsun, çok tatlısın, çok sempatiksin Ahmet. Çok teşekkür ederim. Yani o gerçekten öylesin. Bilmiyorum. En kibarsın. Ne yaşındasın? Kaç gösteriyorum? <laughs> Kaçtın göster. Dün sabah erken uyandım gittim sana. <gülme> Bu espriyi anlamanız ben, En fazla 27 falan derim 29 yaşındayım Benden bir yaş büyüksün <gülme> <gülme> ben, yani, Güzel kızlardan bir yaş büyüyor Ben mı Unutmasam mı genel güzel laflar ağzı laf yapan erkeklere falan. S ağzım laf Bence yaptığını o düşünüyor musunuz? <gülme> Gerçekten şaka makyaj hoş birisin. <gülme> Teşekkür ederim. <gülme> <gülme> Herhalde kendi halimde biriyim. Etli esitliğe karışmam. Çünkü kızım var. <laughs> Esra Hanım. Efendim. Kadın mısınız? Evet. Ben de. Kadın mısınız bu arada? Ben kadınım. İsminizi söylerseniz. Söyleyeyim mi? Tabii buyurun. İstiyor musun? Yani soy isminizi söylemeyin tabii ki. Neden? Soy isim isim mi? Koyayım. <laughs> 14 tane uşağın içinde kaldım. Tek hangi yana gideyim? Bayağı bir psikolojik doktoru Tamam niye geğiriyorsun? Hayır İlker Fırat diyor. Kuzenim öyle dedi de. Tamam İlker Fırat ben. İlker Fırat ben değil değil. Ay benziyor değil, ama değil, çok ben. benziyor. Bir dakika. Şimdi bir daha bir bakalım. Ha ben benzetiyorum şu an zaten. Yozgat videosu ne zaman gelir? Ya gidip ona sorun bana niye sordu? Hoşunuza mı gidiyor yani? Yozgat yarra, Yozgat yarra. Ben de Ankara'lıyım. Ankara neresi? Başı büyük. <laughs> Öyle bir yer yok. Amak da bilmiyor musun Paşı Büyük? Paşı Büyük diye bir yer yok. Ya Allah aşkına sen nerelisin Ankara'nın? Eryaman. Öyle bir yer de yok benim için mesela. Has ve has Ankaralıyım yani. Sen neresinden geliyorsun? Akarsu Yokuş Sokak 3 bölü 4 Am. Ne var? Merhaba, iyi akşamlar. Merhabalar, iyi günler efendim. Bizde akşam değil. Sizin sesiniz evet. PK atalım mı cezalı? Cezalı PK atalım mı? Cezamız nedir? Kızınızı sikerim Bay Gold. sıkıcı bir adamsın ya. Kaybeden bıyıklarını kessin. Ama bir şey diyeceğim yayına geldiler yazdılar ki bu adam geri yazdılar. Doğru. Ben de geleyim. Kocana kapıyı aç Tuğçe. Kocam geldi ya. Yayını <laughs> kapatmak zorundayım. Dolaba saklan. <laughs> Dur kocam geldi. Dolaba saklan. Oğlum kapat şurayı bak. Bir dakika bir dakika. Dolaba saklan. Ne <laughs> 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 oldu <Oğlum, feladınırsın. gülüyor> <laughs> lan? askıcağı I Bırakalım da açıklasın. Yayınımı kapatma. Tamam. Bekir! Yayıncı mısın? Yayıncı mısın? Yayıncı mısın? Sen yayıncı.